Erşan Kuneri neden film değil ve neden dizi oldu diye soruyorlar. Ee,
Daha fizibili olduğu için canım, işte bu zenginliği aşmak için. Çünkü beş buçuk, beş saat elli dakikalık iş.
ayrıca bir de film de yani dizi içi film.
Evet. Evet, evet. Daha uzun metrajda bir şey yapabilmek için. Yoksa en fazla yüz on, yüz beş dakikaya o, o da bizim iki filmimize tekabül ediyor. Ben size yedi film vaat ediyorum. <laughs> Daha fazla yapabilmek için.
Ee, kaç gün sürdü set toplamda? Yani bütün başladınız, Temmuz'da mı başladınız? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
on iki hafta, on iki hafta.
Üç ay.
Üç ay.
üç ay. Gora ne kadar sürmüştü?
Yaz.
Gora biraz dur kalkı olduğu için on altı hafta.
Hmm. Şey Arif iki yüz on altı.
on altı. O da on altı hafta.
Ama bir şey söylemem lazım. Ben bir seyirci olarak bunu söyleyeceğim. Bu sefer işin içinde de e, bulunan bir seyirci olarak söyleyeceğim. E, ya şunu da gerçekten e, zaten izlerken hissediyordum ama bu kadar prodüksiyonuna, sunumuna özen gösteren bir yapımcı ve yönetmenle çalıştığım için de çok mutluyum. E, rol, rol arkadaşım olarak ve yazarım olarak e, çalışmanın dışında o bence çok kıymetli bir şey. En iyisi neyse ve ne gerekiyorsa bunu yapalım, imkanlarımızı zorlayalım. Ama dünyada bunu yapmaya çalışıyorlar, biz de bunu yapalım lütfen diye. Çok iyi bir sunum hazırlanmaya çalışılıyordu sette. Kamera önü içinde ama oyuncuların konforu içinde. Bence bu çok kıymetli bir şey.
Ya bu standartı buraya getirmek bile çok önemli.
Standardı aynen öyle. Ve standardı bu, buraya getiren herhalde bir iki kişi var ya da yok. Yani o kadar.
Hmm.
O kadar.
Kişiyi düşünüyorum ben de var mı diye.
Evet yani çok çok az.
Çok önemli bir şey. Sahiden de yani hep...
Çok. Çok kıymetli bir şey vallahi yani. E,
Yolculukta yani herkes iyi niyetle başlıyor ama yolculukta yani şimdi bazen bu bunun sebebi maddiyat olabiliyor ki anlamlı bir şeydir. Düşünüyorum şu anda mesela bir hani sinema e, filmi seti şu anda bir hayal gibi bir şey.
Niye?
Çünkü e, şu anda salonlar çok sağlıklı çalışmıyor.
Hmm.
Sinemanın geliri tartışılır bir durumda. Hoş, bu konulara girmeyeceğim çünkü bir tek benim derdim varmış gibi oluyor sonra. Halbuki bir kamyon adam bununla ilgili çırpınırken hani ben konuşmuş olmayayım. Hadi beni ilgilendirmez diyeyim. Ama hayat devam ediyor ya film setlerinde. Birçok insan film setinin bir kişinin hayali var. Onu gerçekleştirmek için toplanılmış. Siz de kan ter gözyaşı zannediyor. Öyle değil. Ben öyle görmedim. Yani. Öyle alışmadım.
Hmm.
Hayat devam ediyor. Yani hayat devam ediyorken orada herkes zaten zaten kan ter gözyaşı var ama Bir, bir, bir güzellik olması lazım. Yoksa
Sana çok Feride'ye sorulacak bir soru var burada. Diyorlar ki e, dijital platformlar çok iyi, iyi ki varlar, hiçbir sıkıntı yok falan ama diğer taraftan da mesela oyuncuların e, bu tarafa geçiyor olması tiyatroya, tiyatronun ta kendisine zarar vermiyor mu biraz?
Hiç vermiyor. Tiyatro salonları dolu. Benim bildiğim
Çok şükür dolu.
tabii.
Tabii tabii, bence de dolu.
kadarıyla, gördüğüm kadarıyla dolu. Tiyatroya hiçbir zaman hiçbir şey olmaz. Biraz sallanır, sarsılır ama hiçbir zaman olmaz bir şey diye düşünüyorum.
Bir de gerçekten
Son on senenin, ben son on senenin profiline baktığım zaman irili ufaklı içerik olarak bence tiyatro çok altın çağını yaşıyor.
Bence de
evet.
Seyircisi çünkü çok e, neden ona sahip çıkan bir seyirci tipi.
çok çok sahip çıkıyor. Evet.
Bir de iyi bir şey yapıldığında hep duyulmuyor mu?
Mutlaka.
Orası kesin.
Alternatif tiyatrolar da dahil.
Değil mi?
Yani bir ara işte pandemiden ötürü dünya durdu o ayrı ama sahip çıkıyor her zaman. Tiyatroya o yüzden çok zor.
Ama şu ara tiyatro yapmak da yani bütün bu aslında sevgili izleyicimizin atladığı bir şey var.
Evet.
Yani şu elektrik faturalarında falan
Çok zor.
Çok güzel bir şeye değindin.
Evet ya, vergiler, kiralar.
nerede yani dijital platformları konuşmaya hiç
Çok güzel bir şey.
Çok haklısın.
sıra gelmez yani.
Gelmez.
Vergisi, kirası yani
Vallahi bizim bizim tek anlamadığımız, şimdi belki bu müzik yasağıyla ilgili de bir şeyler oldu falan, olumlu bilmiyorum.
Aynen öyle.
Gece bire şey oldu. Çıktı on ikiden.
Hayırlı olsun. Yani şimdi mev, mevzu ne biliyor musun aslında?
bu, ben bunu hala anlayamadım.
Bizim düşündüğü kültür sanat anlamında. Hadi bizi geçtim. Ben kendi yağınla kavrulan bir insanım. Ee, kendi işimin getirdiği gelirle döndürüyorum işimi. Ama şöyle bir konu var. Yani tiyatro, sinema olsun istiyoruz ya hepimiz. Ama yani böyle bir yani bir elektrik parası yüzünden bir tiyatro salonunun perdesini açamaması meselesi bir kere duyulduktan sonra buna hemen birinin müdahale etmesi lazım. Bunun bir sosyal medya tartışmasına dönüşmesi çok üzücü bir şey.
Evet. Evet.
Çünkü bu hiçbir şey değil. Biz şeyi hatırlıyoruz. Pandemide az buçuk tiyatroya, sahnedeki konserlere izin verilmeye ufak ufak başlanırken salonlar, kimse alınmasın, belediyelerin elinde olan salonlar, şunlar bunlar, hiç mesela insanlara bu salonların kiralanmasıyla ilgili ya yarım salondur, bilmem nedir diye hiçbir destek varsa da çok nadirdir.
Olmadı değil mi?
Ben otuz senedir sahneye çıkan adamım, biliyorum yani. Yani bu işler e, herkes tırnak içinde zengin olmak için yapmıyor ki bunu. Yani bir tiyatro salonu elektrik parasını ödeyemiyorsa bizim hani devletimiz diyecek ki yani ya bu bir konu bile değil, sen devam et yani
Aynen.
Abi o elektrik faturasını nasıl ödeyecek?
sanatını yapmaya. İşte gerçekte mümkün değil.
Geçenlerde
Şuraya tekabül ediyor. Ben tabii e, tuzu kurular bölümünde zannedildiğim için ne zaman ne zaman böyle bir şey söylesek sizin tabii tuzunuz kuru diyor.
Bir evet öyle söyleyince de evet.
Hayır, ben Arif'in oğluyum yani, benim tuzum nereden kuru yani, çalışırsın.
Ayrıca birinin tuzunun kuru olması, kuru olmayan için konuşmasına engel midir?
<laughs> Neyle ilgili bu? Ya neyle
Bence
tabii canım.
ilgili?
önemli olan bu.
Dolayısıyla biz burada hani
Çünkü biri bunu yapamıyorsa Sesini duyuran
Onun değil.
Sorundur zaten.
yardımcı olmalı.
Evet.
Önemli olan bu, insanlık bunu gerektiriyor.
Vallahi insanların çok ciddi bir kalabalığı kendi ihtiyacı alaycı bir tonda hepimize maşallah insanlar İBAN atıyorlar.
Evet.
Hayatımız bununla geçiyor bizim. Bu çok acı bir tablo. Yani bunu söylemekte beis görmüyorum çünkü içlerinde gerçek ihtiyaç sahipleri olduğuna inanmıyorum. Çok ciddi bir kalabalığı.
Gerçek ihtiyaç sahibi yapamaz ki zaten bunu, değil mi?
Gerçek ihtiyaç sahibi, çünkü ben tanıyorum gerçek ihtiyaç sahibinin ruh halini. Bu değil. İnsanlar sosyal medyadan, sosyal bir devlette, insanlar sosyal medyadan hasta çocuğuna, kendisine ya da şımarıklığına Ezgi abla bana İ B A'nın bu bana para gönderdiği atıyorsa her şey birbirine giriyor. Ama bir realite vardır. Dersin ki kültür sanatla ilgili bir tavrım var benim. Nedir kardeşim sizin ihtiyaçlarını? Size hani bu süreçte sizler elektrik parası almıyor. Bu kadar hani bu bir mesele bile değil ya. Sonra şöyle şeyler oluyor. Hani dedik ya seyircimiz sağ olsun benim için değil hadi beni yine geç diyelim. Tiyatro seyircisi olarak söyleyeyim. Bilet fiyatlarını hep makul bir seviyede tutuyorlar. Dünyadaki hiçbir tiyatronun bilet fiyatıyla mukayese edilecek rakamlar değil. Ama memlekette de alım gücünle ilgili bir durum var.
Tabii.
Yani ne kadar sübvanse etmeye çalışsan bilet fiyatıyla seyirci o derece üzülüyor.
Evet.
Evet, haklısın.
Halbuki tiyatronun da buna ihtiyacı var. Yani e, birinin gerçekten yani şöyle yapmasında çözülecek şeyler gibi düş- düşünüyorum bunları. Yani ama çok üzücü tabii.
Bir yandan tabii yani tiyatroların doluyor olması, işte tiyatroların, işte müzikallerin sizin mesela
Ya seyirci elinden geleni yapıyor.
Yapıyor.
ya çok umut verici ama diğer taraftan da sadece bilet satarak asla ödenmeyecek e, sadece elektrik faturaları görüyoruz ve yani bu hani bilet fiyatı, izleyen insan sayısı falan bir bakıyorsun olmaz yani.
Elbette. Elbette.
Tabii.
Şeyi falan geçtim, hani
Ya Allah Allah.
Mümkün değil.
oyuncunun kazanacağını falan ondan vazgeçtim yani.
Yok, onları zaten geçtik.
Tabii.
E bir pastanede poğaça satarak o elektrik parasını ödeyemiyor zaten.
Geçiyoruz.
Yani her şey için geçerli.
Evet tabii.
Neyse derinlere girmeyelim. <laughs> Yani size düşmeze geliyor ya iş.
Üzülüyor insan.
Ben bir şey daha eğlenceli buluyordum. Geçenlerde birisi şey yazmış. Mesela bizim meslekle ilgili biz olağan olarak bazı meslek birliklerine üyeyiz ya. Hani diyor ki mesela Kültür Bakanlığı'ndan para alıyorsunuz diyor. Sonra da devlete sövüyorsunuz diyor. Ben hiçbir zaman devletime sövmedim ama Kültür Bakanlığı'ndan da Allah'a şükür şimdiye kadar para almadım. Benim yani böyle bir maceram olduğunu nereden uyduruyorlar mesela? Ki herkesin de hakkıdır ha yani. Hakkıdır yani hani böyle yardımlar almak.
Ya Kültür Bakanlığı keşke sanatçılara gerçekten sahne işini yapanlara versin abi.
Tabii ihtiyacı olana diyorum.
Ya
Yani ihtiyacı
Kesinlikle.
biz bunu eleştir.
olanı, ya ihtiyacı olanı tespit etmek bu kadar gizemli değil.
Tabii.
Onu demek istiyorum.
Evet.
Her şey bariz meydanda.